Bilal Sonses'in oluyor efendim.
Yılın müzik insanı Bilal Sonses Nefret şarkısıyla.
Evet, aynı zamanda Murat Boz, Bengü, Mustafa Ceceli, Ebru Yaşar, Rain Man gibi isimlere verdiği şarkılar ve müzik listesinin en üst sıralarında yer alan eserlere de imzasını attı. Tebrik ediyoruz.
Sevgili Bilal, hoş geldin. Merhaba. Teşekkürler.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu ödülü layık gören tüm dinleyicilerime, Des Yapım ailesine, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Alkışların en büyüğü sizlere gelsin. Hepinize afiyet olsun. Çok sağ olun.
Bana gülmez ki kader, yara olmuş bak yaren dolmuş taşmış
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Güzel bir akşam ödül aldınız şimdi.
Evet, vallahi çok mutluyum. Yılın müzik insanı ödülüne layık görülmüşüm. Çok teşekkür ediyorum. Layık gören herkese de.
Güzel bir dönem geçiriyoruz diyemeyiz. Hastalık geldi maalesef.
Maalesef, maalesef.
Neler yaptınız peki bu hastalık döneminde? Evden çıktınız mı?
Vallahi çok çıkamadım. Zaten evle stüdyo arası hep gidip geliyordum normalde de. Onun dışında konsere gidiyordum. Konserler de ertelendiği için doğal olarak çok bir değişiklik olmadı benim için konser dışında. Yani üretmeye devam ediyorum. Sürekli üretiyorum. Sürekli yeni şarkılar yapıyorum. Şarkılar da birikti. Herhalde albüme gidecek. Yani tek tek yayınlamaya kalkarsak biraz uzun sürebilir. Büyük ihtimalle albüme gidecek.
Albüm düşünceniz var mı peki?
Yani artık yılbaşından sonra diye düşünüyorum.
Nasıl bir albüm bizi bekler peki Bilal Bey'den?
10 şarkılık yine benim tarzımda. İşte arabesk ezgilerin yine olduğu bir albüm düşünüyorum bakalım. Ama bir iki tane de hareketli olur içinde. Çünkü insanlar duymak istiyor.
Son zamanlarda Yıldız Hanım'la da bir düet gelecek sanırım.
Evet. Galiba yine ben size mi röportaj vermiştim? Yıldız Tilbe düetiyle alakalı.
Evet, öteki arkadaşlarla birlikteydik.
Değil mi?
Evet.
Onlara söylemiştim hayalim olduğunu Yıldız Tilbe'nin. Onlar da şey demişti. Haberi var mı kendisinin? Yok dedim, haberi yok. Ben sadece istiyorum. Sonrasında bir araya geldik. Çok güzel bir şarkı hazırladık. Ama tam tarih vermeyeyim. Ama yakın zamanda sizlerle olacak diyeyim.
Peki nasıl bir şarkı? Yıldız Hanım bildiğimiz üzere
Ters köşe, bayağı bir ters köşe.
rap tarzında bir şey gelmez herhalde.
Yok, rap tarzında değil ama yani bence beklentiden biraz daha farklı bir şarkı oldu diye düşünüyorum.
Peki Yıldız Hanım'la çalışmak nasıl bir duyguydu?
Çok güzel yani söylediğim gibi benim çocukluktan beri hayalimdi zaten kendisiyle bir araya gelmek, kendisine şarkı vermek veya düet yapmak. Çok şükür ki bir aksilik olmazsa yakın zamanda sizlerle olacak diyebilirim.
Röportajda. Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.